Aşk etrafında üzülme diyorlar, bir de hiç dokunma, bırak efkarım var. Her tekrarında yıkıldık aşk etrafında, üzülme diyorlar, bir de hiç dokunma, bırak efkarım, efkarım var.
Şırnak Valiliği ile Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın destekleriyle konsermerkezi nokta com ve Benjamin Kaya tarafından organize edilen Şırnak Gençlik Festivali ve Judy Cup Tenis Turnuvası renkli konserlere sahne oldu.
Oynasın, eller diller kaynasın diller. Eller ne derse desinler, o dillerini yesinler.
Ahayları vayları geldi kiraz ayları, on beş yaşına kızım, on beş yaşına kızım sallanıyor şalvarı.
Festivalin ilk gününde sahnede son dönemin sevilen ismi Elif Buse Doğan vardı. Elif Buse Doğan, Samsak Döveci şarkısıyla gelen şöhretini anlattı.
E, Samsak Döveci ile ilgili konuda e, özel bir çalışmamız olmadı. Sosyal medyada e, insanlar videolarımızı paylaştılar. Paylaşa paylaşa bu noktaya geldi. O vesileyle de daha çok konsere gidiyorum. Daha çok e, Türkiye'mizin güzel illerini dolaşıyorum. Şırnak da onlardan bir tanesiydi.
Şırnak Gençlik Festivali'nin ikinci gününde Simge Sağın sahne aldı.
Ben bazen gitmek istiyorum uzaklara, kaçmak istiyorum bu iklimden, belki de kendimden. Ben bazen.
Son dönemdeki sahne rekabeti soruldu Simge Sağın'a. Kendisini rekabetin dışında gördüğünü söyledi Sağın.
Bir rekabet ortamında kendimi görmüyorum. Ben sadece konserlere gidiyorum, dinleyicimle buluşuyorum ve evime çok büyük bir mutlulukla dönüyorum. Ama tabii dışarıda bir rekabet var. Ben onun çok dışındayım. Zaten e, sürekli konser veren biri olduğum için onun için de kendimi çok görmüyorum yani.
Aç koynunu gireceğim, gireceğim dellenme. Dudağından öpeceğim, öpeceğim söylenme.